Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili yüzlük arkadaşlar, yüzlük öğrenciler, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Çok güzel bir konu anlatımıyla karşınızdayız bugün. Çünkü benim çok sevdiğim bir konu, sütun grafikleriyle bol bol soru çözeceğiz. Arkadaşlar bu konu keyifli, eğlenceli. Zaten birçok öğrencinin de çok rahat bir şekilde yaptığı bir konu. Çünkü hepimiz gördüğümüzü analiz etmeyi gayet iyi bir şekilde biliyoruz artık. Hemen hazırlayın kağıt kalemleri, dersimiz başlasın. İlk sayfamızda şöyle sütun grafiğinin tanımı ile ilgili bir şeyler göreceğiz. Şimdi bakıyoruz buraya, yukarıda bize diyor ki 4B sınıfında okunan kitap sayısı. Yani öğrencilerin her biri kaçar tane kitap okumuşlar ve bu grafik 4B sınıfındaki öğrencilerin okuduğu kitap sayısına ait bir grafik. Hemen ne görüyoruz? Bir dikey eksenimiz var. Bir de yatay eksenimiz var. Dikey eksenimiz bakın kitap sayısını verecek şekilde düzenlenmiş ve sıfırdan itibaren sırasıyla onun katı olacak şekilde 40'a kadar bazı sayısal değerler var. Dolayısıyla hemen soldaki eksenin adını verdik. Dikey eksen ve dikey eksen bize kitap sayısını veriyor dedik. Yatay eksene baktığımızda sırasıyla bazı öğrencilerin isimlerini görüyoruz ve bu isimler bakın sözel kavramları ifade edecek şekilde aslında kitap okuyan öğrencilerin adları sırasıyla bakınız Ece, Veli, Sena, Utku, Ali böyle kaçar tane kitap okuduklarına hemen dikey eksene karşılık gelecek sayılara bakarak karar verebilirim. O zaman yatay ekseni de bu şekilde tanımış oldum. Harika. Hemen bir analiz yapalım mı? Mesela çok hoşumuza gidiyor gerçekten, ilkokuldan beri çok sevdiğimiz bir konu. Kitap okuyan öğrencilere baktığımızda Ece'ye bakıyoruz mesela. Ece hemen Ece'nin olduğu eksenden dikey eksene şöyle paralel olacak şekilde yukarıya doğru gittik ve eksen çizgisini şöyle kesecek yere kadar geldiğimizde ne görüyoruz? Ece aslında 10 tane kitap okumuş. Veli'ye bakıyoruz, yine aynı şekilde dikey olarak çıktık ve karşısına gelen rakama ya da sayıya baktığımız zaman Veli'nin 30 tane kitap okuduğunu, Sena'nın 20 tane kitap okuduğunu, Utku'nun hemen 40 tane kitap okuduğunu, maşallah Utku'ya bak bayağı bir çok kitap okumuş. Hemen bir gülümseten soru soralım mı arkadaşlar? Sizler bir yıl içinde, yani dönemin başından şöyle Eylül ayından düşünelim, Haziran sonuna kadar, okul döneminde sadece soruyorum, yaz tatilinde tabii ki daha fazla okuyorsunuzdur. Bir yıl içinde ortalama kaç tane kitap okuyorsunuz arkadaşlar? Bizlere bir yazar mısınız? Bakalım aramızdaki kitap kurtları kimlermiş? Şöyle görelim. Hemen bu soruyu da sorduktan sonra Utku'nun 40 tane kitap okuduğunu söylemiştik. Ali'ye baktık. Ali'ye karşılık gelen sayı 20. Dolayısıyla Ali de 20 tane kitap okumuş. Bakın Sena ve Ali eşit sayıda kitap okumuş oldu. Peki bu şekilde biz şöyle genel bir tanımını yaptık. Şimdi sorulara bakalım. Ece'nin okuduğu kitap sayısı müthiş. Hop 10 yazdım geçtim. Veli'nin okuduğu kitap sayısı hop az önce okumuştum. 30 yazdım geçtim.
Eşit sayıda kitap okuyanlar, az önce zaten söylemiştik. Sena ve Ali, harika. Bakın sütun grafiklerinde aslında soruları okumadan bile bilgileri toparlayabiliyorsunuz. En fazla kitap okuyan kişi de zaten Utku tam tamına 40 kitap okuyarak açık ara önde diyerek de böylelikle hem tanımı yaptık hem de sorumuzu çözdük. Evet, diğer soruyla devam ediyoruz şimdi kaldığımız yerden. 4C sınıfında okuyan öğrenciler yerli malı haftası için yöresel meyveler getirmişlerdir. Getirilen meyvelerden 8 tanesi muz. Hemen şöyle muz yazmak istiyorum ve karşısına 8 yazmak istiyorum. 12 tanesi nar. Hemen nar yazalım ve karşısına 12 yazalım. 6 tanesi portakal. Çok da güzel meyveler gerçekten. Portakal şöyle 6. 10 tanesi de elma. Evet, elmaya da 10 dedikten sonra verilen bilgilerden yola çıkarak sütun grafiğini hep birlikte oluşturacağız. Şimdi yine dikey eksenimiz hazırlanmış bizim için ve meyve sayılarını vermiş. Bakın sırasıyla ikişer ikişer devam eden sayısal verileri görüyoruz burada. Yatay eksene baktığımızda meyvelerin isimleri verilmiş ve burada da sözel verilerimiz rahat bir şekilde yazılmış. Çok kolay. O zaman bize kalan sadece sütunları çizip içlerini doldurmak. Hemen muzla başlayalım. Muz 8. Şöyle yapalım. Muza şöyle çizelim tırtıklarımızı ve hemen dikey eksene şöyle paralel olacak şekilde sütunumuzu çizelim. Kapatalım ve içini tarayalım. Mükemmel oldu. Evet, harika. 8 tane muzu göstermiş olduk. Narla devam edelim. Kaç taneymiş? 12 tane. Şimdi 12 tane nara doğru gideceğiz. Hop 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 şöyle gidiyoruz. Ortalama geldik nara kadar. Şimdi dikey eksene paralel olacak şekilde şöyle yatay eksenden çizdik sütunumuzu. 12'de kapattık. İçini doldurduk. Artık 12 tane narı rahat bir şekilde temsil edecek sütunumuz hazır. Hemen diğeriyle devam ediyoruz. 6 tane portakal. Haydi bakalım. Gel bakalım şöyle şöyle. Diğer eksenleri de şöyle çok da bozmadan devam etmek istiyorum güzelce. Tabii aranızda çok güzel çizim yapan çocuklar da vardır mutlaka. Hemen şöyle portakalın 6 tane olduğunu da gösterdik. Son meyvemiz artık elma. Elmada kaç tane? 10 tane. Ondan itibaren. Şimdi ben burada ne yaptım? Dikey eksenden çizgileri çizerek nereye kadar geleceğini görmek istedim ama istiyorsanız yataydan göz kararı da getirebilirsiniz. Tabii nasıl isterseniz, hangisi kolayınıza gelirse o şekilde çizimlerinizi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Hiç fark etmez. Önemli olan konuyu doğru bir şekilde anlamanız. Bu şekilde de sorumuzun çözümünü tamamlamış olduk. Umarım açıklayıcı olmuştur.
Evet, diğer sayfamızda bize verilmiş olan bir grafik ve bu grafiğe bağlı olarak çözeceğimiz bazı sorular var. Hemen başlayalım. Önce bir grafiğimizi yorumlayalım. Arkadaşlar, aşağıdaki soruları grafiğe göre cevaplayınız dedi. Grafiği bir tanımamız gerekiyor. Bir aracın bir hafta boyunca aldığı yol grafiği verilmiş bize burada. Burada bir şeye dikkat edin. Sözel verileri dikey eksende verdi. Sayısal verileri yatay eksende verdi. Öğretmenim hani tam tersi olacaktı? Arkadaşlar hiç fark etmez. Her iki durumda da karşımıza çıkan grafikleri bizler doğru bir şekilde yorumlayabiliriz. Yeter ki eksenlerde hangi noktalara, hangi sayısal değerlere karşılık geldiğini bilelim. Tamam mı? Hangi sözel değer hangi sayısal değere karşılık geliyor? Bunu eğer belirleyebilirseniz eksenlerin isimlerinin değişmesi, yerlerinin değişmesi hiçbir şey fark etmez. Burada dikey eksen bizim için günleri, yatay eksen de bizim için alınan yolları veren değerlerden oluşturulmuş. Şöyle bir örnekle bakalım. 40'ar 40'ar artıyor. Dikkat edin. Pazar gününe bakacak olursam bakın pazarın hemen yatay ekseni kestiği noktaya doğru dümdüz devam ettiğimde 80 kilometre karşılık geldiğini görmüş oluyorum. İsterseniz yine bir önceki sorudaki gibi şöyle hızlıca üzerlerine yazalım. Böylece rahatlıkla şu taraftaki soruları cevaplarız. Bakın pazar günü hop indirdim aşağıya 80 kilometre yol aldı. Cumartesi gününe geldim. Hop 160 kilometre yol aldı. Devam. Cuma gününe geldim. İndirdim aşağıya hop 240 kilometre yol aldı. Perşembe ile devam ettiğimde açık ara farkla en fazla kilometreyi perşembe günü yapmış. 400 kilometre yol aldığını gördüm. Çarşamba günü bakıyorum bakıyorum hiç de azımsanacak gibi değil. 320 kilometre ve devamında salı günü arkadaşlar bakınız aynı kiminle, bakın cumartesi ile aynı eksen üzerinde yataya doğru inmiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dolayısıyla salı günü de 160 kilometre diyoruz ve son olarak pazartesi günü hop 280 kilometre. Böylelikle bir haftanın her gününde yapmış olduğu kilometreleri görmüş olduk. Haydi bakalım soruları cevaplıyoruz artık. Diyor ki bize aracın en fazla yol aldığı gün. Zaten az önce bakın söyledik. Yatay eksendeki en büyük değer 400. Bakıyorum 400'e karşılık gelen gün hop dikey eksende Perşembe. İşte bu kadar kolay. Müthiş. Bu arada şöyle bir şey de söylemek istiyorum arkadaşlar. Bazen bu sütun grafikleri matematik dersinde değil ama mesela Türkçe dersinde, fen bilgisi dersinde, sosyal bilgiler dersinde mesela bir nüfus yoğunluğunu ölçerken ya da bir verileri analiz ederken ya da fen bilgisi dersinde yine aynı şekilde farklı verileri yorumlarken karşımıza çıkabiliyor. O zaman Biz sadece sütun grafiklerini analiz etmeyi matematik dersi için değil aslında diğer bütün dersler için de öğreniyoruz diyebiliriz. Aracın en fazla yol gittiği gün, hangi günde aracın en fazla yol gittiği gün? Perşembe günüydü ve perşembe günü 400 kilometre yol gitmişti. En az yol gittiği gün, en az hangisi? Bakalım bakalım. Pazar. Pazar günü 80. Çünkü bakın sıfıra en yakın. Hemen 80'den itibaren yukarıya doğru baktığımızda pazarı görmüş oluyoruz. O zaman sorunun devamı diyor ki en fazla yol gittiği gün ile en az yol gittiği gün arasında kaç kilometre yol farkı vardır? 400'den 80'i çıkardığımızda hemen 320 kilometreyi bularak da sorunun çözümünü tamamlıyoruz. Bir diğer soru. Aracın hafta sonu. Hafta sonu ne demek? Cumartesi artı pazar demek. Hemen bu iki gün gittiği yolun toplamını soracak. Pazara bakalım kaçtı? 80'di, yazdım. Devam. Cumartesiye bakıyorum. 160'tı, zaten üzerine de yazmıştım. Elde edeceğim bu üç basamaklı sayı da benim için 240 kilometreyi ifade edecek. Son olarak aracın çarşamba günü aldığı yol. Bakalım çarşamba işte burada ne kadardı mor kısım? 320, zaten üzerine de yazmıştık şöyle. Kenara 320 yazalım. Pazar günü aldığı yolun pazar ne kadardı peki? Sarı 80. Hemen onu da yazalım şuraya 80. Kaç katıdır diye sordu. 320 80'in kaç katıdır? Yani 80'i kaçla çarparsak 320 elde ederiz. Burada şöyle düşünebilirsiniz. 32 8'in kaç katı? 8, 16, 24, 32. 4 katı olduğuna göre 0'ı da olduğu gibi taşımış. Demek ki aralarında 4 kat fark var. Soru işaretiyle gösterilen sayının 4 olması gerekiyor diyerek de bugünlük konu anlatımı soru çözümümüzün sonuna gelmiş oluyoruz. Bakalım bugün teşekkür sayfamızda kimler var? Merhabalar, sevgiler, selamlar. Yavuz Selim İlkokulu öğrencileri, bir de Hatice Mehmet Ekşioğlu İlkokulu öğrencilerine de buradan kocaman sevgiler olsun. Bizleri desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.